Köken Arıcılık'tan herkese selamlar. Bugün sizlere sonbahar bakımı hakkında birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi sonbaharda yapmamız gereken ne diye soracak olursanız, arınız ister on çıta olsun, ister iki çıta olsun, ister üç çıta, dört çıta, işte artık neyse, arının düzeni bellidir. Yani bu düzenin dışına çıkmadan hareket ederseniz faydasını göreceksiniz. Yani daha faydalı olacaktır. Yani örnek veriyorum. Şimdi bu arı beş çıta. Yani arının normal düzeni nasıl? Ballı polenli, yani gıda çerçevesi, kuluçka çerçevesi ikinci, üçüncü de kuluçka, dördüncü kuluçka, son çerçevede gıda çerçevesi. De bazı durumlarda değişebiliyor bu. Ee, son çerçevede yavru atabiliyor arının nüfusuna göre, işte arının durumuna göre değişebiliyor. Bazen arı son çerçevede atabiliyor. Bunun dışına çıkmadan hareket ederseniz, yani arıyı sıkıştıra sıkıştıra devam ederseniz, düzenli varroa mücadelesi ve düzenli besleme sonbahar ayında yaparsanız arınızın ölmesinden ziyade ilkbahara müthiş bir şekilde çıkarsınız. Şimdi bunlar bölme arı olduğu için varroa mücadelesi yani ilkbaharın başından beri yapılıyor. Ona rağmen hala varroa görünüyor mu arılarda? Evet, görünüyor, bazı arılarımda var yine. Şimdi bu dönemdeki varroa çok büyük sıkıntı yaratıyor arılara. Varroa kaynaklı yavru çürüklüğüne sebep oluyor. Eğer buna müdahale etmezseniz yani ya, kovan yavaş yavaş sönmeye gidiyor. Arı dağınık bir şekilde çalışıyor. Ee, yeter kuluçkadaki yavru gözlerini ısıtamıyor. Bu sefer yavru lokal olan yavru çürüklüğü, varroa kaynaklı lokal olan yavru çürüklüğü bütün peteğe, yani bütün kovana yayılarak kovanın sönmesine sebep oluyor. Bunun önüne geçmek için ne yapıyoruz? Atıyorum bu kovan beş çıta. Mesela bu kovan sekiz çıta olmuş olsaydı, atıyorum gene üç tane kuluçkalığı var. Ama sekiz çıta var içerisinde. O petekler ballı diye bırakmışsınızdır mesela sonlarına doğru. Bak burada bir tane boş petek var zaten ama arı hiç zaten üzerinde arı yok şu an. Bu petekleri yani içinde bal dahi olsa alın. Almazsanız arı dağılır. Kuluçka sıcaklığına ulaşamaz. Zaten varroa da var. Yani varroa ile mücadele etmiyorsanız, düzenli mücadele etmiyorsanız yani mümkün mertebe varroa'yı göreceksiniz. Hasarlarını da göreceksiniz. Buradaki amaç varroa'dan minimum hasarla kurtulmak. Bakın varroa'yı tamamen kovandan yok edemezsiniz. Hiçbir şekilde tamamen kovandan yok etme gibi bir şey yok. Biz bu durumu minimum duruma indirmeye çalışıyoruz. Yani yaptığımız mücadele doğal yöntemlerle ya da kimyasal yöntemlerle, artık hangi yöntemi kullanıyorsanız.
Ama e, şunu da unutmayalım. E, Varroa hani bir günlük, bir haftalık, bir aylık bir mücadele de bitecek gibi değil. Yani bitecek bir iş değil. Yılın üç yüz altmış beş günü, yani arı işiyle uğraşanlar için söylüyorum. Yılın üç yüz altmış beş günü sürekli mücadele edilmesi gereken bir konudur Varroa. Onun dışında e, artık hangi yöntemi kullanıyoruz bilmiyorum ama kendi kullandığım yöntemleri söyleyeyim. E, oksalik asit, e, amitraz için yani ruhsatlı olan ilaçlardan kullanıyorum. Ama bunları düzenli bir şekilde yapıyorum. Yani benim bir çizelgem var. Onları tek tek not alıyorum. Hangi uygulamaya hangi, daha sonra gösteririm onu videoda. Bunu süreklilik esasına dayandırarak yapıyorum ve bu şekilde Varroa'dan bak tamamen hala kurtulmuş gibi değilim. Rahat değilim hala çünkü mücadeleye devam ediyorum. Ya bunun peşini bir, birazcık bırakırsanız, yani birazcık e, esnerseniz bu konuda hemen Varroa başını alıp tekrar kovanın başının belası oluyor. Onun yanında e, öte yandan arıya sürekli olarak besleme, yani arıya stok yaptırma son durum, sonbaharda. Bak bugün bu çok önemlidir. Yani ister kek verin, ister şerbet verin ama bunu süreklilik esasına dayandırın. Arı arkasına dalak mı yaptı? Bırakın yapsın. Yani arı beş çıtaysa beş çıtada kalsın. altıncı çıtayı atmayın. Ama besleme yaparken de hani bunu da hani bir hafta verdim, iki hafta vermedin. iki hafta verdim, bir hafta vermedin. Yani o şekil yapmayın. Kendinize bir gün belirleyin. Atıyorum dört günde bir, beş günde bir. Şurup beslemesi mi yapıyorsunuz? Onu yapın. Kek mi veriyorsunuz sürekli? Kek verin. Ama verin. Şerbet ben e, genelde kek verme taraftarı değilim. Yani kek vermek hem maliyetli oluyor çok kovanda. Gerçi şeker de öyle ama artık ucuz bir şey kalmadı. Ee, onun yanı sıra ne yapıyorum? Ben şeker beslemesi yapıyorum sonbaharda düzenli olarak. Bakın bu arılara e, Temmuz ayının başından itibaren on beş kere şuruplama yaptım ben bu arılara. Yani her yaptığım şurup ikiye bir, yani iki ölçek şeker, bir ölçek su. Yani yoğun kıvamlı bir şekilde kaynatarak içine gerekli işte vitaminlerdi bilmem nelerde onlardan da attık. Şimdi bu arı beş çıta. Ee, başına çok büyük bir şey gelmezse mümkün mertebe ilkbahara çok sağlıklı bir şekilde ulaşacak. Buradaki kovanların geneli böyle. Yani dört çıta, beş çıta, en iyisi yedi çıta, sekiz çıta. Bunlar bölme arıları. Bu senenin genç arıları. Yani benim anlatmak istediğim burada arıyı sıkışık düzende ilerletip düzenli varroa mücadelesi. Hani e, eğer varroa mücadelesi bak düzenli sıkışık yaptığın bir şekilde ilerleyip düzenli besleme yaptınız ama varroa mücadelesi yapmadığınız bir işe yaramaz. Varroa mücadelesini sürekli yapmak zorundasınız. Yani bunu tamamen en aza indirgemek zorundayız.
Bunun mücadelesini sürekli yapmadığınız zaman ne oluyor? Varroa kaynaklı yavru çürüklüğü oluyor arılarda. Bu da arının yavaş yavaş sönmesine sebep oluyor. Arıya şerbet veriyorsun yemiyor, kek veriyorsun yemiyor. Yani böyle o gibi sıkıntılar oluyor. O yüzden buna şimdi bu e, Eylül ayındayız biz. Buna en başında müdahale etmemiz gerekiyor ama biraz kitabın ortasından başladık gibi oldu. Yani velhasıl kelam bunları dikkat edersek arılarımız sağlıklı bir şekilde ilkbahara çıkar. Yani sorunsuz bir şekilde. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.